on beş Mart. Küçük zirveden inişi yaptık. Güneş şöyle parlıyor. Tekrar yuvamıza döndük. Saat üç. Mama yiyeceğiz. Karnımız aç. Aç komando oynamaz.
Aynen öyle.
Şöyle bayraklarımızı koyduk. Flamalarımızı koyduk. Tekrar bir mağaraya giriş yapalım. Anam. Nasıl görünüyor bu? Böyle bir anam. Delik. Oh. Anam. Uh. Şöyle. Ana mağaraya benziyor değil mi? Şöyle. Tavan da böyle. Asortik bir tavan yaptık. Çıkış da böyle. Güzel, güzel bir mağaramız var. Bu Mayıs'a kadar erimesin. Biz her hafta gelelim. Her hafta kalalım. Hayatı idame tatbikatı yapalım. Sıcak, çadıra göre sıcak oluyor. Dört kişi don kilo çok rahat yattık burada.